Vardı.
Açını okudu bunu.
Evet, çok güzel bir eser.
Yıldır açını okudu.
Tüm sevenlere gelsin.
Abla be, benim civatalım gevşedi be.
Belli oluyor zaten.
Vallahi billahi ya, deşarj almam lazım. Ben Safranbolu'ya Devran amca giderim abi.
Deşarj olman lazım ha. Doping alması lazım. İyi gidelim o zaman.
Bak bir yere ayrılmayın, buradayız bak bir yere ayrılmayın. Ah, he? Mesaj okuyalım mı?
Mesela evet.
Mesaj okuyalım.
Vizyon yazıyorsunuz, bir boşluk bırakıyorsunuz.
He.
otuz dokuz yirmi dokuza mesajlarınızı gönderiyorsunuz.
Evet.
Ey abi, nasıl gidiyor balkonda programlar?
Yani abi şurada çiçek var. O, o çiçeği alalım bari şuradan ya.
Nerede Çiçek abi?
Dur.
Ben gidip alıyor ya. Baba belki birisi getirecek.
Merve Düğün Salonu. Bir dakika, kendisi getirmesin abi, ben getiririm. Merve Düğün Salonu programınıza başarılar diler. Recep Özbek, Vahit Polat. Abi kimin programına getirdin abi bunu?
Bu kimin programı?
Kimin programı abi? İsmail Türüt mü? Hasan Yılmaz mı? Abi Şevket Doğan Gülesin yazsanıza, unuttuk. Neyse, teşekkür ederiz Merve'ye. Merve Düğün Salonu nerede bunlar, yok mu? Bak. Kaynarca sen mi getirdin bunu?
Ya bu çiçek kendiliğine gelmiş buraya. Her hafta geliyor bu.
Abi bunun sahibi yok mu?
Yok bizim al al al. Yokmuş vallahi, koy şuraya. Giderken de götürüyoruz abi.
Kız ben sana verem bunu.
Tamam, ben alırım Şevket abi.
Giderken de veriyoruz hadi.
Sen onu düşün.
Abi Merve'ye teşekkür ederiz düğün salonuna ama bu yanlıştan herhalde şeye geldi bu.
Anam bu arada hadi.
Neyse hır hır hırsızlık yapmış olur.
Niye abi bize gelemez mi? Bize gelemez mi? Şevket abi.
Hırsızlık yapmış.
Hadi biz gidelim şu topikini al sen.
Ben gidiyorum Safranbolu'ya, düş peşime gel. Hocam gel.
Abim hoş geldin.
Sen
Hoş bulduk.
Şeref verdin.
Safranbolu'ya hoş geldiniz.
Evet sağ ol.
Hoş geldiniz. Nasıl geldiniz bu kadar çabuk?
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Bir de,
Nasıl geldik ama nasıl geldik?
Saniyelerde içinde Safranbolu'ya geldiniz. Ben de sizi bekliyordum.
abi özel jet aldım ben.
Ee, biz de seni bekliyorduk abicim, hoş geldin.
Özel jet aldım.
Hoş bulduk. Çiçek de mi aldınız?
Bugün baba buradaydı.
Evet ya.
Bugün baba buradaydı. Siz de çiçek almışsınız hediye.
Evet. Çiçek aldık.
Çiçek gibi.
Evet, evet.
Çiçeklerin olduğu bir programa çiçek yakışır gerçekten. Onu bir kere söyleyelim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, sağ olsun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet.
Ne, ne yağcısın ya.
<laughs>
Yok. Bizde yağ olmaz. Bak çiçek burada.
Çiçek burada. Evet, evet.
Göndermişler size. Ne mutlu.
Sağ olsunlar.
Şimdi değerli seyirciler, evet.
Bu reklamı, bu tanıtıcı reklamı gerçekten dinleyelim.
Derman...
Bakın, bak yemin ediyorum. Bak harbi konuşuyorum. Dan önce dedim ki şaka mıdır? Gerçek midir? Doğru mudur? Yalan mıdır? Falan filan derken bugün bile kanalda Kastamonulu e, dernek başkanı vardı. Şu anda aramızda yok, gitti. O bile istemiş. Ya bu herkese iyi geliyor ya. Vallahi lastikçi Osman var bizim e, şeyde, Bayramoğlu'nda. O da istemiş. Böyle buralar ağrıyormuş. O da, ona da iyi gelmiş abi.
Sonra da almış. Sonra da almış.
Al, almış yani, iyi gelmiş. Yani bu hakikaten iyi bir şey.
Ne güzel.
Ben de kendime yalandan yere sürüyorum abi. Her yerlerim oynuyor. Onu da anlamadım ya.
Ya şimdi Şevket Bey böyle söylüyorsunuz ya.
Vallahi bir şeyler var bu işte. Ya dinleyin. Bu kardeşimizi iyi dinleyin. Bu eşyadan alın. Bu maldan alın. Çünkü e, zaten en çok Şevket Doğan'da satılıyor abi. Çünkü soba borusu gibi dost doğru adam ben, yalan konuşmam.
Yok, ihtiyacı olan herkes her programda alıyor. Sizin programınızda da alıyorlar. Yani e, ürünümüz ürünümüz yüzde yüz bitki yağı karışımı.
Tabii ki.
Abi benim iddiam var.
Mukaddes.
En çok benim programda satılacak abi. İddiam var. Kendi kendime inatçı bir adamım.
O zaman iddianızla ilgili bir rakam söyleyin. Ortaya bir rakam atın.
üç yüz en az.
üç yüz. Bizim elimizde hani iki yüz elli adet vardı, bu akşam söyleyecektik.
Evet.
Ben pek rakama da girmek istemiyorum. Hani insanları tutmak tutmayayım diye ama iki yüz elli adet var diyecektim. Siz rakam olarak ağzınızdan üç yüz çıktı. Fark etmez, beş yüz de olabilir bu rakam.
Depodan getiririz abi, depodan getiririz.
Getirtiriz, biraz bekleme olur yalnız. üç gün beş gün fazla bekler seyircilerimiz ama sizin e, bu kadar konuştuğunuz konuştuğunuz üç yüz mü çıktı çıka çıka?
Depodan getiririz olsun. Ya en az dedim ya.
Ya Hasan Yılmaz bile söylüyor beş yüz lira altı yüz lira çıkabiliyor. Ben dört yüz dediğim zaman beş yüz diyor, altı yüz diyor.
Abi ben abi mütevazı, mütevazı bir insanım ben.
Siz yani gözü tok bir insansınız. Tebrik, tebrik ederim sizi. Çok tebrik, mütevazı.
Aklımızın anlamı yok değil mi Şevket abi?
Yani abi, yani.
Değerli seyirciler, şimdi
Satılsa da bin tane satılsın. Bak o kardeşim bir tane alacak.
ben size bir şey söyleyeyim mi? Her eve bel fıtığı olan, boyun fıtığı olan, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizması, siyatik romatizma, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, migren ağrısı, sinüzit ağrısı, baş ağrısı. Yani aslında as isimlerini saymak istiyorum. Her çünkü bazı insanlar diyor ki benim ağrıyı söylemediler. Demek ki benim ağrıya iyi gelmez. Halbuki ağrı tabir ettiğimiz bütün rahatsızlıklarda kullanabileceğiniz bir üründür. Biz bazen söylüyoruz, bazı ağrıların isimlerini telaffuz edemiyoruz, aklımıza gelmiyor ama biz söylemesek de değerli seyirciler, bu ürün yüzde yüz bitki karışımlarından elde edilmiş mukaddes bütün bu problemleri ortadan kaldırıyor. Şimdi bizim amacımız nedir biliyor musunuz değerli seyirciler? Her eve, Türkiye sınırları içerisinde, hatta gerekirse Avrupa'ya. Madem Derman Ali Baba'yı ta oralardan tanıyorlar, biliyorlar, ziyarete geliyorlar. Amacımız Türkiye'deki her eve bir mukaddes krem girmesi en azından. Türkiye'de mukaddes, yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesin girmediği ev kalmasın istiyoruz. Şu, o ana kadar da yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi anlatacağız. Ve sonunda da bakacağız ki Türkiye'de her evde bir tane var. Çünkü bu rahatsızlıklar değerli seyirciler belki sizde olmayabilir. Ben sağlıklıyım diye olabilirsiniz. Ama üç gün sonra, ama bir hafta sonra belki bir ihtimal bu sıkıntılarla, bu rahatsızlıklarla maalesef baş başa kalabilirsiniz. Öyle bir durum olduğunda bakın hemen bir tane açacaksınız, kutudan
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Erdem?
Ana!
çıkaracaksınız.
Var mıydı?
Ana!
Getirdim.
Hayret! Vallahi ben şok oldum.
Şevket Bey, bu yok bir tane var.
Ya abi nerede?
Bu şimdi anlat. Bu ürün öyle bir
Mu, ne?
Bir şey
bu ürün
Muminelik
söyleyebilir miyim abi? Çok
he
getirmiş.
özür dilerim, lafını kesiyorum.
tabii tabii de buyurun.
Bak inanın bak bunu bak. Tamam bu ben her yere yarıyor abi. Bak bunu elinize sürün. Bak deneyin bak elinize sürün. Hani elinize sürün ya. Hani bir yere eliniz aramıyor. Ya bunu nasıl yaptın be, be mübarek adam ya.
<laughs> Yapmıyorum.
Elinize sürün. Eliniz var ya hani kozmetik ilaçlar kullanıyoruz ya, kremler. Bak bunu sürün pamuk gibi eliniz oluyor ya. Vallahi billahi abi. Bak, denedik abi bunu.
Bunu Şevket Bey siz neden böyle bir şey söylediniz?
Ben dilime sürdüm, dilim pamuk gibi o yüzden.
Dediniz. Zaten belli, pamuk gibi de bir insansınız. Bu pamuk gibi oluşunuzda yüzde yüz bitki yağı krem mukaddese borçlu olduğunu söylüyorsunuz ama
Değerli abim bir de doğru yerlere sürse. <laughs>
olsun, o oynuyor, kıvrak hareketler ediyor ama çok güzel bir konuya temas etti Şevket Bey. Değerli seyirciler.
Geçen seyircilerden bir tanesi geldi. Dedi ki Erdem Bey dedi, size bir şey söyleyeceğim dedi bu ürünle ilgili. Buyurun dedim. Ben dedi, bakın çok ciddi bir şey anlatıyorum. Ben bunu Derman Ali Baba'ya da sordum. Ondan da onay aldım. Belki de ilk kez söyleyeceğim bunu. Sizin söylediğinizden yola çıkıyorum ama hakikaten olan yaşadığım bir şey. Dün ya da evvelsi gün ama bugün söylüyorum. Madem yeri geldi. Benim dedi, biliyorsunuz değerli seyirciler, bayanların işte gece kremi ayrıdır, gündüz kremi ayrıdır. Ellerine krem sürerler, tırnaklarına, her yerlere sürdükleri kremleri vardır. Çok da pahalı kremlerdir bunlar. Yani oradan buradan para ayırırlar, o kremleri alırlar.
Evet.
Seyircilerimizden, işte bayan seyircilerimizden bir tanesi o geceleri, gece kremi tabir ettiğimiz o kremi bittiği için sürecek kremi yokmuş. Aklına bizim bu yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes gelmiş değerli seyirciler. Bak. Ve diyor ki ben diyor kremi aldım diyor, yatmadan önce yüzüme şöyle bir her tarafına sürdüm. Bir denedim diyor. Bu kadar, bu kadar rahatsızlığa iyi gelen bir ürünse bu. Bir de yüzüme süreyim. Hani bakayım bir fayda görecek miyim ondan diye. Sürdüm diyor. Değerli seyirciler bakın. Yalanımız yok bu konuda. Gerekirse o seyircimiz de yine sizlerle de buluştururuz ama bunu bana anlattı. Yemin billah içerek anlattı. Ben bayanların kremlerinden falan anlamam.
Ne mecburiyet var?
Ha.
Ne yalan söylesin?
Ha, ama bana anlattığı için, ben doğruluğuna inandığım için Derman Ali Baba'ya da sordum.
Ne mecburiyet?
Ondan da onay aldığımdan dolayı zaten bugün bunu söylüyorum. Sürdüm. Ertesi gün dedi pamuk gibi bir dedi. Hani siz dediniz ya, pamuk gibi bir ciltle dedi güne başladım dedi. Yani benim dedi onca, tonca, tonlarca, tonca işte yani ne kadar abartabilirsek, çünkü çok pahalı kremler bunlar.
Ya gerçekten yani.
O kremlere para verip aldığım o kremlerden dedi görmediğim o cildimdeki yumuşaklığı, pürüzsüzlüğü, pamuk gibi olma özelliğini ve güzelliğini bu üründe yaşadım dedi.
Bunu da gördüm.
Ve bana bunu on dakika on beş dakika boyunca anlattı. Ben dinledim ama değerli seyirciler, Derman Ali Baba'yı burada ağırladık. Kendisini Safranbolu'ya gitti. İşin gerçeği yolcu ettik onu. Normalde bir kere burada tanıtımda sizlerle buluşacakken ben kendisine çok ısrar ettiğim için senin hatırın için dedi kaldı. Bir günde misafir ettik ekstradan. Ve ona da sordum, onay aldığımdan dolayı böyle bir şey söylüyorum. Demek ki bu elimizde tutmuş olduğumuz yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes, sadece başta bel fıtığı diye başlıyoruz saymaya söylemeye ama demek ki bayanlarla ilgili olarak konuşmak gerekirse onların cildine sürdüklerinde onların ciltlerinin bakımını da yapan bir ürünmüş. Ben bunu da öğrenmiş oldum.
Evet.
Ve siz de hani bu konuya girdiniz, ben de onay aldığım için Derman Ali Baba'dan söyledim.
Ben şahit oldum yani. Şahit oldum gerçekten. Şahit oldum.
Değerli seyirciler, işte onun için diyoruz ki Türkiye'de yüzde yüz bitki karışımlarından elde edilen bu kremden Türkiye'deki bütün evlerde, bütün hanelerde olsun istiyoruz. Herkesin yolu bir gün yüzde yüz bitki yağı, bitki yağı kremi mukaddese düşecek değerli seyirciler. Bu çok önemli. Derman Ali Baba diyor ki, beni diyor başka yerlerden, kanallardan da çağırıyorlar. Bu ürünü biz de tanıtalım, biz de satalım diye bana tekliflerde bulunuyorlar diye anlattı bugün konuşmamızda. Ben dedi hiçbir yere gitmiyorum. Sadece dedi bu ürün dedi Vizyon Türk'ten bulabilirler, alabilirler. Ama her ürünün taklitleri ve muadilleri olduğu için bunun da taklitlerinin ve muadillerinin maalesef piyasada çeşitli mecralarda olduğunun da altını çizdi. Onu da bana söyledi, hatırlattı ve ben buradan da söylüyorum. Bu ürün yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes sadece ve sadece bizim kanalımızda olan, başka bakın hiçbir yerden almayacağınız, alamayacağınız bir ürün. Onun için sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan sıfır sıfır doksan.
sıfır sıfır doksan sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan sıfır sıfır James Bond doksan.
Bir daha söyle. Heh, bakayım diyecek misiniz dedim, söylediniz hakikaten.
James Bond.
Telefon numaramız, çağrı merkezimizin telefon numarası bu değerli seyirciler.
Arayın alın.
Bakın Derman Ali Baba'nın on beş gün sonra çok sürpriz, ben böyle kopyasını verdim bu ürünlerle ilgili geçen tanıtımlarda. Çok sürpriz, bambaşka pek çok kişinin, bakın pek çok kişinin korkulu rüyası olan hastalıkları, rahatsızlıkları iyi edecek ürünleri de var sizlerle buluşturacağımız on beş gün, yirmi gün sonra. Ama inanın ki yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes bütün bu ürünler içinde Derman Ali Baba'yı Derman Ali Baba yapan, sıfır şikayet alan, yüzlerce binlerce gönderdiğimiz ve sıfır şikayet alan herkesin teşekkür ettiği, Allah senden razı olsun dediği bir ürün. Bana da söylüyorlar, ben Derman Ali Baba'ya iletiyorum. Ve soruyorum değerli seyirciler, ben burada yapmış olduğum, sizlere konuşurken sarf ettiğim cümlelerle ilgili alakalı olarak her zaman kendisiyle görüşüyorum ve ona danışıyorum. Yanlış bir şey olmasın diye. Hatta yeni şeyler eklemeye çalışıyoruz ki bakın bir şey daha eklemiş olduk işte cilt güzelliğine iyi geldiğinde bu akşam seyircilerimize duyurduk. Ve bunca iyi, pek çok rahatsızlığa şifa olan, bayanların bakım kremi olarak dahi kullanabileceklerini öğrendiğimiz bu ürün sadece ve sadece altmış dokuz T L. Ama bakın sıkı durun, çok yakın bir zamanda, çok yakın bir gelecekte zam gelecek.
Zam gelecek değil mi? Zam gelecek.
Derman Ali Baba'yla da konuştuk. Haberiniz ola.
Evet.
Ona göre elinizi sıkı tutun değerli seyirciler.
Evet.
Şimdi arkadaşlar da işaret ediyorlar. Yavaş yavaş diyor, toparla diyorlar. Ürünümüzün nasıl kullanıldığını herkes biliyor. <laughs> Onu bu tanıtımda şu an söylemeyeceğim. Ezberledik. Bugün bu konuşmalara, bugün bu konu, evet bugün, evet bugün bu konuşmaları yapalım dedik.
Artık şeye kaldı sıra yani. E, sıfır iki yüz on altıya kaldı. dört yüz doksana kaldı.
İçimizden geldi. Değerli seyirciler, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan çağrı merkezimizin telefon numarası altmış sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan iki sıfır doksan.
sıfır sıfır. Adam nasıl ezberlemiş? Bir daha söylesene be. Hayır, çift sıfır doksan.
<laughs> Demek ki başka türlü de söyleyebiliyoruz. Efendim, tanıtımımızın tabii ki sonuna geldiğimiz için şöyle güzel bir sözle Derman Ali Baba'yı anacağımız bir sözle veda edelim.
Abla istiyorsun değil mi birazdan? Sen de kullandın değil mi?
Kullan.
Bir dahaki reklama seni alacağım buraya.
Faydasını gördünüz mü?
Tamam ablam. E,
Gel.
Geldi.
iyi geldi mi? İyi geldi mi?
Heh, tamam anlatıyor. Ses gitmiyor ama yayına ses gitmiyor.
Bak diyor ki o, ben onu tercüme edeyim.
Gitmiyoruz, yayına gitmiyoruz.
Şu kadarcık yaptım diyor, bütün diyor vücuduma yaradı diyor.
Değerli seyirciler, o kadar çok gelen seyircilerimiz var ki inanın bugünkü şu anki tanıtımda bile çıkmak isteyen seyircilerimiz vardı ama bir başka tanıtıma bırakalım dedik. Hani biraz da sizlerle üçümüz bir arada olmak istediğimden dolayı seyircilerimize yer vermedik ama onları da sizlerle tek tek buluşturacağız. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in güzel bir sözünü Derman Ali Baba'ya ithaf ederek tanıtımı bitireceğim.
Abi elin niye soğuk ya?
Soğuk mu? O zaman çekeyim, soğuk olmasın. Değerli seyirciler, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Efendimiz demiş ki, kimsenin görmesini istemediğin bir işi yalnız kaldığın zamanda dahi yapma demiş.
Aynen.
Derman Ali Baba bu işi yapıyor ama Türkiye'yi de çağırıyor. Telefon numarasını veriyor, dükkanın numarasını veriyor. Yaptığım iş budur, gelin istiyorsanız bakın seyredin diyor. Demek ki herkesin isterse gidip seyredebileceği bir iş. Çünkü ortada neticesinde güzel bir iş var. O da yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim bendeniz Erdem Gençtürk, bir başka tanıtımda tekrar görüşmek üzere.
<laughs>
İyi akşamlar efendim.
Ya evet yani işte böyle ee, dopingimizi aldık.
Yani yani aldık.
Ne dedi Erdem kardeşimiz? Dedi ki hani yanlış yapan ama eğri ama doğru yapan ne yaparsa kendisine yapar.
Aynen öyle.
Puanı kendisine alır. Yanlış yapanlar puanı kendisine alır. Seviyorsam sevmem seni. Canım derim ben herkese abi biliyorsun. Ablam, abim, canım derim. O derse ki canın çıksın. Lan benim canım çıkacağına senin canın çıksın derim.
Hadi abi sen bir türkü söyle de hadi bak.
Selamı keserim. Ben söylemeyeceğim.
Niye ki ne? <laughs>
Ben söyler miyim?